Seni Allah'a havale ediyorum. Biz komşuyuz. Şurada yüz yüze bakacağız. Ayıp değil mi o söz? Vallahi en büyük mahkeme kararından daha ağır bir cezadır. En zalim adamlarda bile vicdan vardır. Siz merak etmeyin. Yani on tane adam öldürmüş katilin bile bir vicdanı vardır. Siz korkmayın. Her şeyi kardeşlerim, her şeyi yani kötülüğü kötülükle karşılamaya çalışmak çözüm olmaz. Yine akraba evliliği yapmak doğru mudur? Doktorlar tavsiye etmiyor. İslam'da caizdir, günah değildir. Ama evliliği akrabalık veya Türkler Türklerden alsın. Efendim gençler soruyorlar. Ya bu çağda bu soru olur mu ya? Soruyor. Hocam diyor, kızımı Kürtlere vereyim mi diyor. Bu nasıl bir söz ya? Bu nasıl bir söz ya? Ya Kürt ne demek ya? Öyle saçmalık mı olur ya? İngiliz olsun, Yunan olsun isterse. Müslüman mı? Bizde kız çocuğu Müslüman biriyle evlenir. Müslüman o, yani Müslüman Müslümanla evlenir kız. Sen Müslümansa, İngiliz de olsa, eğer seviyorsa, istiyorsa ver. İyiyse sen ana baba olarak incele, araştır. Kız hoşlanabilir, çocuğun kaşını beğenmiştir, saçının o perçemini beğenmiştir, havasını beğenmiştir filan. O çocuk o anda heveslenir, kalbi bir pırpır eder. Gençlik yerleri diyorlar ya, kavak yerleri olur. Sen ana baba olarak araştır ama çocuğunun kararına saygı duy. Onu ciddiye al, incele. Yavrum bak bu çocuk bizim ailemize, dinimize yakışmaz diyorsan onu çocuğuna anlat. Çocuk bilsin. Bak nikahta karar kız çocuğunun da erkek çocuğunun da kendine aittir İslam'da. İslam'da karar evlenecek kişiye aittir. Ama şimdi hele eskiden daha çoktu. Babası ne derse, babam ne derse onu alacağım diyor. Oğlum sen evleniyorsun, deli misin? Niye baban beğensin? Sen alacaksın ya. Baban belki çok istiyordu, gönlünde mesela sarışın bir kızla evlenmek istiyordu baban, alamadı. Esmer bir ananı aldı diyelim. Baban aklında o kaldı ya, gelini sarı olsun diye uğraşır. Ama sen, sen yaşayacaksın onunla.
Yani dolayısıyla çocukların, oğullarınızın da kızlarınızın da evlilikteki kararına saygı duyun ve ciddiye alın. İnceleyin ana baba olarak. Yani kötü bir durum varsa bunu çocuğunla konuş. Yavrum o fotoğrafta çok güzel görünüyor ama bu çocuk kumarcıymış bak. Üç gün sonra düğünde toplanan altınları bir gecede kumarda yer bak. Yavrum demedi deme. Ondan sonra bak uyuşturucu kullanıcısıymış yavrum, ben soruşturdum. Kız çocuğu bunu bilmez. O anda heveslenir, hoşlanır. Google'dan da güzel birkaç cümle bulmuştur oğlan Shakespeare'den. Şak diye kandırır. Sen onu anlayana kadar iki çocuk olur. Ama anne baba önceden tedbir alabilir. Öğrenebilir, araştırabilir. Kız çocuğunun ulaşamayacağı yerlere sen arkadaşından, fabrikasından, şuradan buradan ulaşırsın. Dolayısıyla yavrularınıza yardımcı olun ama bunu almazsan sütümü haram ederim demeyin. O süt haram maram da olmaz. Öyle babanın malı değil. Sütü sen mi yapıyorsun? Allah yapıyor. Öyle Allah'ın yarattığı sütü sen haram edemezsin. Ha, bunu şaka demiyorum. İki yıl kadının göğsüne sütü yaratan Allah. Niye şimdi süt olmuyor normal çocuk yokken? Aynı kadın sensin. Aynı göğüs sende yine var. Aynı damar yine sende var. Niye aynı ekmeği yiyorsun? Niye şimdi süt olmuyor? O süt çocuğun hakkı zaten. O sütü Allah o çocuk için yaratıyor. Sen kimya fakültesi mi okudun? Sen mi yaptın sütü? Yok öyle bir şey. Dolayısıyla kardeşlerim, biz Müslümanlar olarak yavrularımıza öyle cehenneme atar, Allah ateşe atar, hakkımı haram ederim, sürüm sürüm sürün. Ondan sonra da çocuğun başına başka bir bela geliyor. Ben beddua ettim de diyor, çocuğum sürünüyor hocam diyor. Ya kardeşim sana kim dedi beddua etti ya? Niye ediyorsun sonra? Bakın akrabalık konusu bu konuda önemli. Değerli kardeşlerim, akrabalık ve komşulukla ilgili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir çocuk dedi ki, çocuklar dedi namaza kaç yaşında başlamalılar? Namaza Peygamberimiz diyor ki yedi yaşında namaza alıştırın. yedi yaşında. Halbuki buluğ çağına kadar zamanı var ama buluğ çağına kadar hiç kıldırmayıp on dört on beş yaşına gelince hadi namaza dersen kılmaz çocuk. Çocuklar altı yedi yaşında anne babasına hayrandır. Dünyanın en güçlü adamı o elli beş kiloluk babasını bilir çocuk. Halbuki elli beş kilo.
Öbür adam bir tokat vursa yere düşecek. Ama o çocuğun gözünde o babası var ya, He-Man gibidir yani. Onu kimse yenemez. Çocuk öyledir. O çağlarında annesine, babasına aşık olduğu, çok sevdiği, hayran olduğu devrede namaza alıştırın diyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. yedi yaşında. Torunlarınızı yedi yaşına gelince kız olsun oğlan olsun duaları ezberletin. Şimdi güzel güzel anaokulları var. beş yaşında çocuğa Kur'an öğretiyorlar. Elhamdülillah eskisi gibi öyle saçma sapan işler de yok. Yok laikliğe aykırı, yok şuna aykırı. Ne alakası var? Çocuk Fatiha'yı okuyacak. Laikliğe niye zarar olsun? Sana ne? Laiklik senin olsun, daha sana. Ya çocuk Fatiha'yı okuyacak ya. Sübhaneke'yi öğrensin çocuk. altı yaşında kolay öğrenir. Şimdi bak, namaza gidenlere, imam arkadaşlara çoğu zaman soruyorum. Cemaatinizin namazda ne okuduğunu kendilerinden hiç dinlediniz mi? Mesela namaz kılıyor adam, cumayı kılıyor değil mi? Türkiye'de en azından yüzde altmışı cuma namazı kılar erkeklerin. Sor, Elemtere okudun mu? Okudum. Bir oku bakayım diye okumuyor. Niye? Yanlışım çıkar diye. Niye? Okutmamış çocukluğunda. Halbuki nenen, babaanne, anne, baba çocuğuna okutur. Hadi yavrum şu Fatiha'yı bir oku bakayım dese, çocuk düzgün okuyunca ölene kadar onu düzgün okur. Ama okulda öğretmenin öğrettiği duayı tek tek dinleyemeyebilir. Ezberledim o da hocam der, bir geçiştirir. O çocuk yanlış ezberlediği şeyi ömür boyu yanlış okur. Sonra utanır, hocanın önüne oturup okumaya da çekinir. Değerli kardeşlerim, o çocukcağız dedi ki, küçük bir yavrucak, onun da gözlerinden öpüyorum. Allah anasına babasına bağışlasın, bütün yavrularımızı korusun. Kardeşlerim, çocuklar yedi yaşında namaza alıştırılmalı. on yaşına gelince sıkı tutmalı. Hmm, namaza kalkmadın mı yoksa? Demeli. Bunun kötü bir şey olduğunu çocuk bilmeli. Biz Müslümanız. Müslümanlar, namazdan daha büyük bir ibadet yoktur. Kim ne derse desin, vele zikrullahi ekber ayeti apaçık delildir Ankebut suresinde. Allah'ı en büyük zikir namazdır. Onun için namaz konusunda millet olarak gevşeyiz. Hani demin Hacı abi Kudüs konusunda Araplar niye sessiz diyor ya, ben de şimdi aynı şeyi soruyorum size. Sabah namazı konusunda Türkler niye sessiz? Işıklar yanmıyor sabahları.
Sabah namazı konusunda Türkler niye gevşek? Filme, diziye gelince hepimiz saatini bile biliyoruz. Güneş kaçta doğuyor, sabah namazının vakti kaçta çıkıyor, takvime bakmayınca bilmiyor çoğu. Demek ki namaz kılmıyoruz. Peki Allah var mı? Var. Kıyamet var mı? Vallahi var. Aha buraya geldiğinizden daha hakikattir bu. Vallahi kıyamet var. Peki kıyamette hesap sorulduğunda namazı soracak mı Allah? Soracak. Niye namaz kılmıyoruz? Müslümanlar, niye namaz kılmıyoruz? Allah'tan bir kötülük mü gördünüz? Allah'ın bir zararını mı gördünüz? Haşa. Acaba namaz bir kötü bir şey mi? Ya namaz kıldığım için benden tiksinirler mi diyorsunuz? Hayır. Ya içki içen arkadaşımız, şarap içen Müslüman namaz kılmaktan çekinen kadar utanmıyor, çekinmiyor. Adam rahat rahat içiyor, şerefe diyor. Tamam, o onun özgürlük hakkı mı? Senin namazın nerede? Benim namazım nerede? Değerli kardeşlerim, akrabalık hakları. Allah'ın bize soracağı en ağır suallerden birisi. Peygamberimiz Ebu Leheb'in iki oğlunu Mekke'nin fethine kadar Müslüman olmamışlar. Bak bak, Ebu Leheb'in oğulları. İşe bak, Müslüman olmamış. Mekke'nin fethinde Müslüman olunca ikisinin iki kolundan tuttu, Kabe'nin karşısına geçti, ellerini kaldırdı. Allah'ım bunlar benim amcamın oğullarıdır. Müslüman oldular. Ya Rabbi ben bunları affettim, sen de affet diye Peygamberimiz akrabalığın hakkını ortaya koyuyor. Amcamın oğulları diyor. Bak bak. Amcamın oğulları diyor. Biz amcamızın oğluyla bayramlaşmayalı da çok oldu. Allah bizlere akrabalık ve komşuluk konusunda da uyanmayı nasip eylesin. Olur ya bir Müslüman kulak verir. Olur ya bir vicdan sahibi ya şu sözlerin şurası doğru der. Allah bizi doğruyu yaşamayı, doğru olanı yapmayı nasip etsin. Biz birbirimizin jandarması değiliz. Ben senin hayatına karışmam. Ama nasihat ederim. Çünkü bana mikrofonu vermiş bu Kanal yedi. Peygamberi anlat demiş. Ben anlatırım hakaret etmeden, kalp kırmadan. Sana dininin doğrusunu anlatırım. İstediğin gibi yaşarsın. Ama yarın deme ki bana, hocam bak bunu demedin, denmesin. Hesap var, kıyamet var, mahşer var. O gün kimse kimseye de fayda vermeyecek. Bu gençlik gidecek.
Biliyor musunuz? Mezara girince karıncalar ilk önce insanın kaşlarını yiyor. Müslümanlar kaş ve kirpikler gidiyor. Niye biliyor musunuz? Aç bakayım gözünü diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.